Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizi yeni bir challenge ile karşılaştırıyorum. Aşağı yorumlara yine yazın. Kızlar için bir ve üç numara var. Erkekler için ise iki ile dört numara var. Aşağı yorumlara yazın bakalım ne çıkacak. Önce o zaman kızlarla başlıyorum. Yani bir numarayla açıyorum ve açtım. Çok tatlı bir yüzük çıktı. Şunu şuradan takıyoruz. Hemen deneyelim şöyle. Çok tatlı olmadı mı arkadaşlar? Bunu buraya koyalım. Şimdi erkeklerle ikinci numaradan devam ediyorum. Kaldırdım. Erkeklerin olmazsa olmaz oynadığı oyuncak tabii ki de araba. Böyle parçalı parçalı takalım parçalarında. Ters geldi. Şunu da taktık mı? Tamam. Böyle çok güzel bir araba. Ben de sevdim. Neyse arkadaşlar, şimdi kızların üçüncü yani son numarasını da açıyorum. Açtım. Kızların da yine olmazsa olmaz oynadığı bir oyuncak. Oyuncak bebek. Tabii ki de çok tatlı gerçekten. Ama ben şu kafasındaki kurdu anlamını pek çıkartamadım. Bana birazcık saçma geldi. Kız kendi tek başına güzel ama bunu takınca birazcık tuhaf duruyor arkadaşlar. Neyse şimdi dördüncü numara yani yine erkeklerin son numarası açtım. <laughs> Topaç geldi arkadaşlar. Topaç mıydı? Topaça benzer bir ismi vardı ya da topaçtı. Şöyle takayım. Yine şöyle bir döndürmeye çalışayım mı? Dönmedi. <laughs> Her yeri devirdi arkadaşlar. Neyse bunu biz burada bırakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle challenge isterseniz yorumlara yazın ve farklı challenge'larla yine sizi karşılayayım. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.